Okullarımızda tercih dönemleri başlıyor. Yani liselerin tercihleri için e, tam zamanı. Biz tüm velilerimize ve öğrencilerimize çağrıda bulunuyoruz. Meslek liselerini seçin, ara eleman değil aranan eleman olun. Meslek lisesi mezunu olup da işsiz kalan bir tane gencimiz yok. Özellikle C N C operatörü, mobilyada çalışacak, kaynaklı imalatta çalışacak, talaşlı imalatta çalışacak elemanlarımız aslında iyi maaşla istihdam edilebiliyorlar. Şu anda bizim bölgemizde bin, binin üzerinde fabrikamız var, seksen bin çalışanımız var, on bin tane daha yetişmiş nitelikli elemana ihtiyacımız var. Aslında bakın şu görmüş olduğumuz fabrikalar, sanayi tesislerin hepsi üç vardiya çalışmak istiyor. Yeni makineler, yeni yatırımlar yapmak istiyor. Fakat bu makineleri çalıştıracak, yeni vardiyada çalışacak eleman bulamadıkları için tam kapasitesi, tam kapasiteyle çalışamıyorlar. İşkur'un bakın rakamlarına bakıyoruz. Sürekli e, eleman aranıyor, nitelikli eleman aranıyor. Hangi fabrikamızın önünden geçsek fabrikalarımızın giriş kapılarında, e, dış kapılarında eleman arandığına dair ilanlar görüyoruz. Bunun için e, hızlı bir şekilde meslek politikamızı, meslek liselerindeki eğitim politikamızı değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü bu memleketin yetişmiş ara elemana ihtiyacı var. Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile birlikte yapmış olduğumuz araştırmalarda şu neticeye varıyoruz. Öğrencilerimizin yüzde yetmişi meslek liselerine, yüzde otuzu diğer bölümlerde okuması gerekiyor. Fakat meslek liselerimizde bizim bölgemizde metal bölümü var, mobilya teknolojileri bölümü var, motor bölümleri var. Bunlara çok az öğrencimiz gidiyor.
Diğer öğrenci, diğer bölümler cazip geliyor veyahut da üniversite mezunu olmak cazip geliyor. Fakat iş bulma konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Ben bir oda başkanı olarak, on yıllık bir oda başkanı olarak şunun garantisini veriyorum. Bizim bölgemizde meslek lisesi mezun olup da işsiz kalan bir tane gencimiz yok. Bir tane bile gencimiz yok. İşsiz kalan gencimiz varsa bize gelsin, istediği fabrikada biz kendisine işbaşı yaptırabiliriz. Tabii burada beyaz yaka, yani üniversitelerimizde ve liselerimizde genelde beyaz yaka olarak çalışılabilecek bölümler tercih ediliyor. Ama, ama burada sanayinin ihtiyacı yüzde on. Fakat yüzde seksen oranında mavi yakaya ihtiyaç var. Mavi yaka e, eğitimi veren üniversitelerimiz veyahut da liselerimiz, meslek liselerimiz oldukça önemli. Şu görmüş olduğumuz fabrikaların birer meslek lisesine dönüştürülmesi gerekiyor. Öğrencilerimizin, liseye giden öğrencilerimizin buralara gönderilip bu uhdede, bu bünyede e, meslek sahibi yapılması gerekiyor. Çünkü meslek lisesinde okuyan çocuk da oradaki e, takım taklavat, edevat veyahut da makineler, C N C'ler eski model. Fakat burada son e, teknolojiyle Avrupa ile yarışabilir fabrikalarımız var. Avrupa ile yarışan, ihracat yapan fabrikalarımız var. Bu anlamda e, fabrikalarımızın da aslında birer meslek lisesine dönüştürülmesi gerektiğini biz savunuyoruz.
Bünyemizde üç yüze yakın çalışanımız var. otuz altı tane mühendisimiz var. Fakat bununla birlikte çok ciddi anlamda meslek lisesinden mezun olan arkadaşlarla çalışıyoruz. Meslek lisesi ülkemiz için çok önemli bir konu. Benim bu konuda öncelikle gençlere, ailelere söylemek istediğim şey şu. Yani ülkemizin güçlenmesini istiyorsak çocuklarımızı tereddüt etmeden meslek liselerine göndermemiz gerekiyor. Gençler de buraları en iyi bir şekilde takip edip daha sonra mezun olduktan sonra çok iyi bir şekilde iş imkanlarına sahip olacaklarından dolayı bu meslek liselerinin önemini herkes gibi ben de vurgulamak istiyorum. Biz firma olarak elimizden geldiğince okullara gidip öğrencilere bu konuda bilgiler vermeye çalışıyoruz. Hatta bulunduğumuz bölgede köylerdeki muhtar arkadaşlarımızla beraber annelere babalara ulaşmak istiyoruz. Onları buraya davet etmek istiyoruz. Buraya geldiklerinde görecekler ki şu an zaten e, teknolojik imkanlar çocukların bu tür yerlerde çalışmalarla ilgili olarak çok zor bir meslek olmadıklarını, yani zor e, çalışma şartlarının olmadan çalışabileceklerini görecekleri bir yer var burada. Ama bundan haberdar değiller bunlar. Yani bizim de bu konuda birazcık belki de daha fazla bilgilendirmeye ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Şimdi tabii her daim kalifiye personel ihtiyacımız var. Özellikle C N C makinalarımızda operatörler, e, kaynaklı imalatta hem şu an kaynak teknolojilerinde robotların da çalıştığı, artık kaynak robotlarının da çalıştığı yerlerde kullanıcılar, el makineleriyle beraber yapılacak kaynaklı imalatta elbette ki personel konusunda eksikliklerimiz var. Okullara zaten bu anlamda çok ciddi sayılarda öğrenci gelmiyor. Mesleklerini çok iyi bir şekilde öğrendiklerinde yani İyi bir kalifiye bir kaynakçı, çok üzülerek bir şey söyleyeceğim ama yani çok daha e, tecrübeli çalışan beyaz yaka personellerine göre onlara yakın maaşlar alıyorlar. Bazen yeri geliyor onlarla eş seviyede maaşlar alabiliyorlar.
E, meslek lisesini bitirdikten sonra iki yıllık da üniversite deneyimim oldu. E, mesleğimle ilgili herhangi bir işsizlik durumum kesinlikle olmadı. Aksine e, şu an ülkemizde, bölgemizde meslek lisesi mezunlarımıza fazlasıyla ihtiyacımız var. Gençlerin bu yönde gerek elektrik, C N C, torna, mobilya bu mesleklere yönlenmesi gerekiyor. Geleceğimize sahip çıkmamız için bu meslekleri yapmamız gerekiyor. İş imkanı bu mesleklerde yeterince fazla, herhangi bir zorluk çekebileceklerini düşünmüyorum. Tercih dönemimizde olduğumuz için gençlerin bu mesleklere yönelmesi gerektiğini düşünüyorum. Türkiye şartlarına göre geçimimizi rahat bir şekilde sağlayacak şekilde maaş durumlarımız mesleki anlamda bizi tatmin edici durumda. beş yıldan beri bu bünyede çalışıyorum. Liseyi bitirdikten sonra üniversite döneminde mesleki hayatıma devam ettim. Maalesef ki ailelerimiz sanayi ortamlarına sokmamaya çalışıyor. Bu durum bizi ilerledikçe zor şartlara, başka nedenlere yönelmemize sebep oluyor. Gençlerimiz mesleklerine sahip çıksın, meslek öğrensin. Bu şekilde hayatlarına devam edebilirlerse hayatlarını idame edebilirler.